Hı. Arkadaş biber değil. Biber değil. Yangın yangın. Çukurova yangını. Engin. Baksana şunun tadına.
Yok amirim, hiç bakmayayım şimdi ben.
Bak bak. Lan oğlum bir tat ucundan bir şey olmaz.
Tabii ki biliyorum amirim hiçbir şey olmayacağını da. Şimdi daha yeni sütlü kahve içtim ben. Hiç ağzımın tadını bozmayayım.
Ne o lan? Yoksa şu kadarcık biberden korkuyor musun?
Korkmak mı? Ben. Biberden korkacağım. Ben o boy mermiden korkmuyorum. Biberden mi korkacağım amirim?
Vay. Güzel lanmış Engin. Aferin lan. Hadi aç ağzını o zaman.
Yok amirim. Size kadar onlar. Ben şimdi hiç bitirmeyeyim sizin hakkınızı.
Bir şey olmaz oğlum, bir sürü kavanoz var. Hadi aç ağzını.
Yok. Gerçekten daha şimdi dişlerimi fırçaladım amirim.
Aç dedim. Aç. Aç lan.
Baş üstüne.
Hmm. Nasıl? Nefis değil mi?
Evet amirim. Hem nefis hem de leziz.